Buralarda patlar geceleri mahallenin bebeleri haplar falan o dolaplar bir dönemedi Hızlıyız dayı gözler bizi göremedi bırak gözü kendi gölgen bile çözemedi Varsa çiçek yapmış çek baktım manita kaşar siktir içek gene patlıyor ortam para benim ortam emanet kimseden korkmaz Kafamız güzel olabilir ama gene de Hep dikkat edeceğim kelimelerine Bizde yalan yok dobra dobra Alfa 2-0 anakonda kobra Fazla soru sorma kendini yorma Sizin yerler bizim orada Hayat acımaz ama ha. Yapanı. Selam söyle babana Mahallen nabileri Biz severiz kiralık ferarileri Tabii ki canım benim Bu benim alın terim Kefen cebi yok Hedefim bir milyon Huzlu hayatı Hep gizli kapaklı Şansımı aradım Yüzüme kapattı Fit nefes attık. Derin nefes al Şimşek gibi çak Biz nesil legal Biz hep mekantayız Üstü kalsın Köksal babaya selam Sen bir kralsın Gene Gececi hovarda, gece buralarda kurşun izleri duvarda Hadi parla, hadi parla, hadi parla Barda ya da kumarda, rakı barda Hayat acımasama, şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana, yanaş bana Yavaş cana, abra kadabra, haram para Hayat asama, şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana, yanaş bana Yavaş cana, abra kadabra, haram para